Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Atanamayanlar kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar 60 second oynuyoruz. Daha fazla 60 second istiyorsanız kanalımıza abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Şimdiden iyi seyirler. Bu arada arkadaşlar bu videoya reklam basacağım. Reklam basacağım için de daha çok insanın önüne çıkacak. Buradan şu an bunu söyleyeyim. Bu kanalda arkadaşlar çok fazla farklı oyun içeriği görebilirsiniz. Berke mesela The Walking Dead çekiyor. Ben 60 second çekiyorum. Sonra Disco Elysium çekiyorum. Daha bir sürü oyun gelecek. Ama tabii ki de destek çok önemli. Şu an destek gelmediği için, yani videolarımız az izlendiği için biz de birazcık durduk. Bugün kıyamet diyeceğiz, büyük adam diyeceğiz ve maceramıza başlayacağız. Dediğim gibi daha fazla istiyorsanız kanala abone olup videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve yorumlarda da gerçekten belirtirseniz çok ama çok sevinirim. Çünkü bu kanal gerçekten çok düşüşte. YouTube bu kanalı engelledi, gerçekten engelledi. Güzel gidiyorduk ama olmadı. Ama yüzü karartmak yok. Tamam, burada izci kitabı var. Şöyle bastık, izci kitabını aldık. Şuradan bir tane şey aldık. Av tüfeği burada. Kadın burada. Şöyle av tüfeğini al. Suyu alalım. Buradan da yemeği alalım. Gaz maskesi çok önemli. Şuradan da bir gaz maskesi. Tamam. Balta. Bırak baltayı. Al hemen Timmy'yi. Koş şunu da al. Koş bir tane de yemek al. Kız nerede kız? Ha, bavul var orada. Bavul iş görür. Dönüp hemen şu şeyi almamız lazım. Kız nerede? Kız burada. Koş, sağlık kiti alamıyoruz. Tam mermi aldık bari. Evet, güzel bir şekilde bence tamamladık. İçeriye de atladık. Şimdi oyunumuz yüklenecek. Şöyle ben birazcık kamerayı yamultayım. <clears throat> Medkit alamadık. Medkit alabilseydik çok güzel olacaktı. Medkit alamamamız kötü oldu. Bu arada arkadaşlar arada sırada PlayStation kendi kendine videoyu kestiği için bazı yerlerde böyle kesik görebilirsiniz. Yani aniden böyle bir şey konuşurken başka bir şey atlarsam ondan dolayıdır. Onu da şimdiden haberini vereyim.
Evet, birinci gündeyiz. Bayağı bir şey var. Su alamamıştık. Suyumuz varmış. Burada sığınakta zaten böcek ilacı varmış. Bir tane anahtar varmış. Başka da bir şey yokmuş. Bunların hepsi bizim kendi aldıklarımız. <clears throat> Şöyle hemen ikinci gün dedik. İkinci güne geçelim. Şöyle bir doğrulalım. İkinci gündeyiz. Kim bilir belki de yeni dünya bize yeni fırsatlar sunar demiş. <clears throat> Tamam. Mary Jane müzik aleti olmadan kendini eksik hissettiğini konusunda ısrar ediyor. Eğer ona güvenli bir yere sakladıysa tubası belki de hala evinizdeki harabeler içinde sağlamdır. Hobilerinin ve eski sürdürdüğümüz yaşantının bir hatırası onu neşelendirebilir ve yeni hayatımızı daha kurtarılabilir hale getirebilir. Eve hızlıca göz atması için dışarı çıkmasına izin verelim mi? Ver. <clears throat> Dışarı çıkmasına izin verelim. Bir şey olmayacak diye biliyorum zaten. Mary Jane tubasını dışarı aramak için dışarıya çıktı. Tamam, böyle diyelim. Ya deliriyoruz ya da tüm sığınak küçük böceklerle dolu. Böcek ilacımız var. Böcek ilacını kullanalım. Mary Jane hala gelmedi galiba. Ha, gelmiş. Tamam. Olay ya biz ya onlar noktasına geldiğinde silah seçimi konusunda insanın hiç çekincesi olmamalı. O örümcekten iyi nişan alınmış bir böcek ilacından kurtulmaları imkanlı olmadığını biliyorduk. Bu nedenle onu kullandık. İşlem tamamlandığında geriye kalan birkaç örümcek de kaçtı. Çorba konservesi bulmuşuz. Mary Jane yüzünde yüzeyde sığınağa dönünce tamam bir mutluluk yaşamış. Tamam, şöyle verelim. Su kaybı yaşıyor. Mary Jane yaşamıyor. Şöyle su verelim. Dışarıya birisi çıksın. Can sıkıntısı ve sessizlikten çok bunalmaya başladık. Bizi meşgul edecek bir televizyon olsaydı keşke. Sinema setindeki sahne dekorun... Ha. Yok ya, gerek yok. Hiç gerek yok arkadaşlar. Şimdi bavulu kullanacağız ve bavulla dışarı çıkmamız gerekiyor. Ondan dolayı bence telefona hiç gerek yok yani öyle bir şeye. Tiyatro oyunu oynamaktan daha önemli işlerimiz var. Öyle. Sen git, bunu al. Veya Timmy gitsin. Bir tane de balta alsın. Timmy biliyorsunuz ki izci kitabıyla çok çok iyi Timmy. Ondan dolayı Timmy'ye izci kitabını verip gönderdim. Bakalım bize neler getirecek. Tamam, su kaybı yaşıyormuş. Mermilerimiz eksik, çalınmış olmasının imkanı yok. Evet, mermilerimiz kayıpmış. Mermi kaybetmek de biraz sıkıntı.
Çok karanlık olduğu için o minik mermileri bir el feneri olmadan bulmamız imkansız, kayboldular ama teknik olarak hala sığınaktalar. Tabi. Kibritle oynamak hiçbir zaman iyi fikir olmamıştır. Bunu bir de minik sığınağın içine yapmak muhtemelen iyi fikirler listesinin daha alt sıralarına yer alıyordur. Yangın varmış, ne kurtaralım diye. Tamam, zaten bir tane bir şeyimiz var, onu kurtaralım. <clears throat> Evet, yangın çıkarmışız salak gibi. Ucuz atlattık, yangını söndürmeye başardık ve hiçbir şey hasar görmemiş gibi görünüyor. En azından ağır değil. Umalım da bu olay bir daha yaşanmasın diye. Şöyle yap, şöyle yap. Uzun zaman oldu, yüzeyde neler olup bittiğine dair hiç fikrimiz yok diyor. Tamam, bir öğrenelim o zaman. Yani yüzeyde ne var ne yok o zaman bir öğrenelim, değil mi? Zayıf bir sinyal yakaladık. Devletin acil durum duyuru hizmetine bağlamayı başarmışız. Güzel. Uykum geldi arkadaşlar, kusura bakmayın. Şu an videoyu yetiştirmek için akşam çekiyorum, yani gece çekiyorum. Ondan. Evet, böcek geldi. Böcekleri bir arkadaşın önerisi vardı. Böcekleri göndermeyin çünkü onlar Mary Jane'i şey yapıyormuş. Galiba. Şöyle su kaybı yaşıyor diyor. Yok, hiçbir şey ellemeyeceğiz. Bakalım Mary Jane mutanta dönüşecek mi? Gölgelerde bizi bekleyen dehşetle yüzleşmemiz çok riskli olduğunu düşündük diyor. Hiç gerek yok zaten. Bu mini minnacık sığınakta kıçımızın üstüne oturmaya devam edebilir veya radyoaktif nükleer çölden bir an önce uzaklaşmanın yollarını düşünmeye başlayabiliriz. Komünistler böylesi güzel mahalleyi harap edeceği kimin aklına gelir? Bunu biz de yapabilirdik. Kaçma kısmı tabii ki. Ha tabii, harap etmeyi değil. Ama orada bir yerlerde bize yardım edecek biri olabilir. Gözümüz kulağımızı dört açalım. Dinleyelim bakalım neler varmış. Çünkü bazen bir şey yakalanabiliyor arkadaşlar böyle şeylerde. Evet, bu arada Timmy geri döndü. Gayet güzel. Maske hariç her şeyle geri döndü. 3 tane yemek, 2 tane su. Çok iyi bu arada. Tamam, şöyle yapalım. Şöyle. Evet, bak bu sıkıntı oldu. Hasta olabiliriz arkadaşlar. Hasta olabiliriz. Evet, hasta olduk. Hep birlikte hasta olduk hem de.
Bu bayağı kötü oldu bu arada. Çünkü hasta olmak oyundaki en kötü şey. Şöyle sana Boy Scout kitabını verelim. Sen büyük ihtimal dönemezsin ama bir deneyeceğiz yani. Çünkü dışarıdan medkit getiremezsek zaten yaşamanın bir anlamı yok. Ne diyor? Eğer evimizdeki hamam böcekler sorunla ilgilenmezsek diyor. Yok, ilgilenmeyeceğiz. Mary Jane onları çünkü şey yapabilir. Yiyebilir arkadaşlar. Yok, yemedi galiba, bilmiyorum ki. Bu arada telefon çaldı. Atom bombası düştükten sonra kısa bir süre sonra, ha, atom bombası düştükten bu kadar kısa bir süre sonra birinin bizi telefonla aramasını beklemiyorduk. Ama öyle olmadı. Dışarıdan gelen telefon sesini net bir şekilde duyuyoruz. Sokağın karşısındaki telefon kulübesinden geliyor olmalı. Bir telefon açmaya gitsin mi? Mary Jane gitsin. Evet. Telefonumu açtığımızda arayan kişinin sesindeki rahatlamayı net bir şekilde duyduk. Kendisi yakınlarında bir Hill Vadisi'nde bir felaketzede olarak tanıttı. <clears throat> Tamam. Umarız tekrar bizi ararlar diyor. Su kaybı yaşıyor. Mary Jane açmış. Tamam. Bugün çok rahatsız edici bir hisle uyandık. Sanki birileri bizi izliyormuş gibi. Ona burada patronun kim olduğunu gösterme zamanı geldi. Hadi bakalım. O neydi bilmiyoruz ama artık ölü. Güzel. Evet, ikisi de açlıktan ölmek üzere. Burada çok fazla boş alan yok. Her şeyin kokusunu alabiliyoruz diyor. Duvardaki tuğla tabii ki de. Duvardaki tuğlayı bir açalım. İçinden belki bir şey çıkar. Evet, bir tane yemek çıktı. Evet, Ted geri dönmedi bu arada arkadaşlar. Ted geri dönmedi. Bunlar büyük bir ihtimal hastalıktan gidecekler gibi. Kahvaltı sırasında biri kapımızı çaldı. Gelen kişi anormal derecede fazla kolu olan bir adamdı. Grubun kaynak bulmakta çok zorlandığını ve gittikleri yerlerde insanların tek kelime dahi etmeden onlara ateş etmeye başladığını söyledi. Muhtemelen dış görünüşlerine kaynaklanıyor. Dost şansı mutant bize bir teklif yaptı bulundu. Ona birazcık kaynak verirsek keşif gezimizde bize eşlik edecek. Yemek verelim. Yemek güzel. Şartlarını kabul edince bu yabancı çabucak dost olduk. Ağır bir bedel ödeyemeyeceğiz ama <clears throat> tamam, bir sonraki yolculuktan rahat rahat dönecekmişiz.
O zaman sen git. Veya sen git. Hem silahımızı götürüyor hem baltamızı götürecek arkadaşlar. <clears throat> Tamam. Mary Jane'i de mutant olarak getirsene sen. Şöyle su kaybı yaşıyor. Tamam geç. Hamam böceklerine bir şey yapamam. Tamam geçelim. Ne diyor? Dost tamam. Ordu harita diyor. Haritamız yok ki. Ordu bizden haritayla konumumuzu bulmamı istiyormuş. Ama haritamız yok. Evet, büyük bir ihtimal biz öleceğiz ya. Ben size söyleyeyim arkadaşlar. <clears throat> Şöyle açlıktan ölmek üzere diyor. Burada hayatta kalmak kolay iş değil. Bundan sonra da kolaylaşmayacak. Tüm bunların yakında biteceğini ve eski hayatımıza kavuşacağımızı ümitliyiz. Yoksa hayal bile edemeyeceğimiz tehlikelerle karşı karşıya kalabiliriz. Valla büyük bir ihtimal öleceğiz. Ondan dolayı pek bir şey demiyorum. Ne diyor? Böyle yer altında yaşarken insanın moralinin bozulması çok normal. Güneş ışığı yok, gökyüzü yok ve bu kötümserlikten kurtulmamız ve hayatlarımızı biraz neşe katmamız gerekiyor. Valla istediğin kadar bir şeyler kat ama yaramaz. Biraz rol yapma oyununu oynayıp sığınağımızda bir tiyatro grubu kurmanın harika bir fikir olduğunu düşündük. Bu kulübe Gök Gürültüsü Kubbesi adını vermişiz. Günün geri kalanında tamam senaryo yazmak için zaman ayırmışız. Zaten zamanımız bol. <clears throat> Evet, Mary Jane geri döndü. Ne getirdi? Bir çorba, iki su. Zaten çorbanın birisini paylaş diyor. Bugün sığınağımızda dost şansı olduğunu iddia eden. Tamam, ikiz kız kardeşi falan filan diyor. Şöyle bakalım, Şarikov belki işimize yarar. Yaramaz ama yani artık hepimiz hastayız arkadaşlar. Hastalık bir tık zor. Aslında şu an biz ölü gibi bir şeyiz. Yani son günleri böyle yemek su içerek dayanmaya çalışıyoruz. Timmy. Timmy haklı diyelim. Aynen. Bir Mary Jane yesin, bir mutant olsun arkadaşlar. Mary Jane de inatla yemiyor. Normalde Mary Jane galiba bu şey olup bu böcekler olduğu zaman mutanta dönüşebiliyor diye biliyorum ama.
Timmy okulda Bay Freeman diye bir adamdan fizik dersi alıyordu. Meğer adam haklıymış. Gerçekten de 1 artı 1 2 ediyormuş. 1 artı 1 2 ediyormuş. Bizim yaşadığımız olay ise 2 veya daha fazla hamam böceği oluyor. Çünkü alçak şey tamam. Hayır ya, bugün ellemeyeceğim vallahi böcekleri. Etsinler istila. Ne yaptı? Mutant hamam böcekleri. Küçük dostumuz Şarikova merhaba deyin. Son birkaç gündür her köşe bucaktan fırlayıp bu pis böcekleri bizi çok endişelendiriyor ama kedimiz hepsini halletti. Tüm sabah boyunca hepsini teker teker avlamış. Şarikova helal olsun. Hastalık kapmış. Hasta, hasta. Allah hastayız full. Şöyle bir gidelim. Silahla bir gönderelim. Bavulu göndermemiz çok saçma oldu bu arada. Keşke bavulla göndersek mesela içine daha fazla eşya koyabilme şansımız olsa. Bir amacı olurdu bavulun. Evet, birazcık radyo sohbet dinleyelim. Zaten artık askerler bizi kurtaramaz çünkü haritamız yok. Kadın da hasta, çocuk da hasta. O dost şansı bir insan radyoda bizim kasabamızdan geçerken paket kaybettiğini söylemiş. İki su, bir yemek, bir tane izci kitabı, bir tane mermi bulmuşuz. Şeriko ailemiz için hala yeni bir üye. O yüzden gözümüz onun üstünde. İster inanmayın. Tasmasında bir şey görmüşüz. Gerek yok. Hep evet'e tıklıyorum. Burada da bir kere hayır'a tıklayayım dedim. Evet, 31. gündeyiz. Bu kedi artık bizim. O bizim yeni sevdiğimiz bir dostumuz ve sığınağın değerli bir üyesi. Geçen gün tırnaklarını ise neredeyse gözümü çıkarmadan önce ona yaklaşık bir 10 saniye kadar yastık olarak kullanmaya başardık. Şerefsiz. Yok, orduyu şey yapamıyoruz. Şöyle yapalım. Dar alanlarda pek dost şansı ortamlar değildir. Önemsiz şeyler hakkında hızlıca büyük tartışmalara girebilir. Eğer bölüm işte tamam. Kendimizi kötü bir nokta bulabiliriz demiş.
Ve son. Evet. Yani hak ettik. Dolores maalesef hayatını kaybetti. Mary Jane de dönmedi. Yapacak bir şey yok. Hastalandık. Hastalık kaptık. Ondan dolayı öldük. Ve öldüğün yazısı gördüğünüz gibi çıktı. 33 gün hayatta kaldık. 5.25 su tüketmişiz. 3.75 çorba tüketmişiz. Sığınağımızı savunmadık çünkü kimse saldırmadı. 4'te 2 başarılı keşif. Ted'le Mary Jane gitti gelemedi. Keşiflerden 8 tane eşya, bir hayır, 2 tane evet karar vermişiz. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanala abone değilseniz abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Bay bay.